T F F üçüncü Lig Gençlik Spor Bayan Futbol Takımı antrenörü Şanlıurfalı Mustafa Abak yaşanan depremde hayatını kaybetti. Abak'ın altı yaşındaki oğlu ise sabah saatlerinde ekipler tarafından kurtarıldı. Kahramanmaraş merkezli yedi nokta altı ve yedi nokta yedilik depremler Şanlıurfa dahil on ili etkiledi. Yaşanılan depremde birçok vatandaşımız hayatını kaybetti. Gençlik Spor T F F üçüncü Lig Gençlik Spor Bayan Futbol Takımı antrenörü Şanlıurfalı Mustafa Abak da yaşanılan depremde maalesef hayatını kaybetti. Spor camiasının sevilen ismi Abak'ın vefatı öğrencilerini ve sevenlerini yasa boğdu.